Oh my god.
Oh my god.
Dolandırıcı mülayim. Dövek mi mülayim?
Harbiden mülayimin dükkanda kendi gibi dolandırıcı. Ana!
Senin süreceğin arabaya sokayım. Uf ya.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Bağcılar oturuşu.
O zaman
Bahattin seni bir tık sevdim.
Ananı
Beço ne yaptı?
Uf, dur bakayım, hiç bozma.
Yani
Çık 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 çık.
Yapma işte onu. Amına koyduğumun oğlu. Yap. Yapma da yap. Kurtulamıyorum da. Neyse zevk almaya bakacağız.
Öyle değil oğlum o.
Kucak dansı yap. Ben de yap diyorum ama. Çaça kurtar beni. Ne kodumun oğlu. Abi buna da kalkma be Efecan. Buna da kaldırma be oğlum.
Tamam ona onda on vereceğiz tamam. Ne yapıyorsun? Ya bana bir yetikleme amınım ya.
Yetikleme.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Bir yetikleme amına koyayım.
Başlıyor şimdi. Yok.
Yürü. Allah'ını s**.
Orospuluk çocuğu. Ben hastaneye götür. Kafam karıyor.
Ya yine mi?
Yani sizin sikiştiğiniz yoldan cenabet dönüyordum ben lan.
Abi ben de sen bizi demedin mi hepinize ben ısmarlayacağım diye?
Oğlum biz sikmeye gidiyorduk, sen sikilmiş olarak cenabet dönüyordun. Arasında fark var.
Çok komik.
Vay benim paşam paşam. Sen var ya orospu çocuğunun oğlusun.
Mis gibi.
Nereye? Ne karlar var be?
Kafası.
Bir habına bak, gel gel buraya gel Elvan gel.
<laughs> Ya orospu çocuğu.
Ederim.
Ya bak
Benim ikiz kendi beş oyun ikiz kendi ne ben?
O var ya orada.
Kaldırabilirmişim direkt.
Alo.
İyi. Tamam, daha da vurmuyorum. Şimdi eve geçeceğiz zaten. <laughs> Öleceğim öleceğim. Vurma vurma. Her yerim ağrıyor.
Sen çok zorluyorsun. Harbiden bak.
Ya takılıyorum, takılmayayım mı?
Takacağım ben sana.
Şöyle ben de kendimi bir yerleştireyim.
Sığdın mı?
Sığdım sığdım. Sıkı tutun, tamam mı? Bak şimdi.
Bora inşallah elinle sürüyorsun.
Aa gitti araba, araba gitti.
Ananı avradını.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Hadi.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Dur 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 dur, gideriz biz ona, dur. Bekle.
Kim vardı o arabada? Arayayım. Ananı satayım.
İnin yardım edin şunlara.
Dur Sarp'ı arayayım dur. Dur Sarp'ı arayayım dursun.
Aziz.
Lan iyi misin?
Aziz.
Koruması var mıydı bu? Koruması biri var mıydı?
Bu aracın kapıları nerede?
Yok.
Yok mu?
Dağda sefelendi.
Silikon yaptırılmış. Ama yakışmış yine.
Teşekkür ederim. Ben geçen 50 cc'ydi, şimdi 100 cc yaptırdım.
Ne?
Ne yapıyorsun kız ayrın orospu?
Orospu sensin piç.
Araba alacağım sana.
Ağlama kardeşim benim, gel sarılayım sana.
Tamam. Arabanın sonra seyredersiniz.
Sakin ol, sakin ol.
Çağırıyor.
<laughs>
Belki bin defa yanıp yanıp söndüm.
Arka tarafa.
Bir yanda sen.
Efendim, efendim.
Senin çantan çok ağır galiba.
Ya çok ağır, yaşadıklarımdan ağır değil, eyvallah.
Oy.
Hayda.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yaptın lan?
Ya
Vay amına koyayım ya.
Oğlum size burada içmeyin demedim mi lan?
Lan ne yapıyorsun?
Yarek kafası.
Yapma, sakin ol.
Bizim apartmanın önünde içmesin dedim. Herifi nasıl koyduysam tek attım zenci, baksana bayıldı. Şşş. Louis iyi misin?
Emim sattı oğlum.
Abinle değil misin oğlum sen?
Değil amına koyayım.
Bu nasıl satıcı bir kardeş amına koyayım ya.
Tabi amına koyayım.
Traktör
Ya ben ne kadar...
Bir dakika olayı açıklayayım baba. Motorcular da girdi güzel hatunlar çıtırları.
Ya ben bir şey soracağım. Emem yakışıklı bir zenci bu kadar. Bu Derviş niye goril gibi doğmuş?
Ağlıyorum. Yasak mısın anlamıyorum ne olur da. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsen. Sevmesen de beni özledim sesini, git.